Selam arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar biliyorsunuz premium sandık geldi. Onun taktiklerini göstereceğim. Bu arada malzeme sandığı da geldi arkadaşlar. İkisini de göstermiş olacağım. Hemen videomuza geçelim. Ee, şu an saat on ikiye geliyor. Normalde drop rate saati değil arkadaşlar. Ee, daha erken çekiyorum çünkü çok yazıyorsunuz. Ee, nerede kaldı diye video. Onun için ben hemen e, videomuza geçelim şu an. Hani şey sandığımıza geçelim. Siz drop rate saatlerini de açın ama. Şimdi şöyle malzeme sandığını açalım. Malzeme sandığında arkadaşlar biliyorsunuz Karadul seti var. Bu set daha önce premium'da olması gerekiyordu. Oraya gelmişti. Ee, bakalım inşallah çıkartırsınız. Şu silahı çok sevdim bu arada. Gerçekten çok güzel bir deseni var. A K M kullananlar için güzel bir şey olacak. Bunu zaten şuradan garantiden de çıkma ihtimali de var arkadaşlar. Şimdi birinci taktiği söylüyorum. Karadul seti. Karabasan başlı arkadaşlar. Şuradaki A K M'yi alacaksınız. Karabasan A K M. Bu şekilde çevireceksiniz. Hem yaparken de ben açayım böyle birer tane falan. Ee, şöyle öyle göstermiş olayım. Bu birinci taktik arkadaşlar. Bunu da denersiniz. Onlu denersiniz. İşte drop rate saatlerini deneyin. Sonra ikinci taktiğimiz Karadul başlığı. Vahşi Dikenler seti. Sonra yine A K M arkadaşlar. Bu şekilde A K M'yi alın. Şuradan, şuradan şöyle açayım ben bunu yine bir iki tane şeyle. Siz de görmüş olun böyle bu şekilde ama dediğim gibi drop rate saatlerini açarsanız sizin için daha yararlı olur. Son taktik, bunda üç tane var. Bir tanesi Karadul seti yine. Vahşi Dikenler kaskı. Çanta. Yine A K M arkadaşlar, bu şekilde şöyle çeviriyorsunuz. Ee, bakayım şuradan onlu açabiliyorum. Şuradan da birkaç tane yine açayım şöyle. Sonra bir tane birinci taktikte onlu açayım arkadaşlar. Şöyle deneyeyim. Hemen premium'a geçeceğim. Bakalım, ha bir tane daha açabiliyorum şöyle. Bir tane daha açayım. Şu sandık aşağı düşerken şöyle tam düşüyor ya arkadaşlar. Şuradayken basarsanız daha güzel olur. Şimdi şunları kapatayım. Baştan birinci taktiği deneyeyim. Açayım. Biliyorsunuz malzeme zaten çok şey atmıyor.
En azından o aşağıdaki şeyi doldurduktan sonra onu söyleyeyim arkadaşlar. Sadece silahı alıp çevirin. Onu unutmayın. Garanti ödül var ya şu aşağıdaki. Şurası geldiğinde arkadaşlar şunları çıkartın üstünüzden. Mesela şunu da çıkartın. Buradaki silahı çıkartın arkadaşlar. Şuraya bastıktan sonra buna basın. Buradakine basın. Şu şekilde çevirin. Buradaki garanti ödülleri alın. Yani şu morlar çıkacağına şu pembelerden çıkmış olur. Yani efsanevilerden çıkmış olur. Klasik sandığımız var mı? Önce de ha, varmış. İki tane de klasik sandık açalım şuradan. Şunu da kaldıralım. Nerede? Öteki şurada. Şuradan klasik sandık açalım arkadaşlar. Şöyle. Bu birinci taktikti. Hızlıca geç diyeceğim bunları. Bir tane daha açalım. Sonra premium'a geçeceğim hemen. Premium'da arkadaşlar biliyorsunuz en güzel bir şey geldi. Bunu ben daha önce şeyde Instagram'dan yayınladım arkadaşlar. Bir aydır yayınlıyorum. Bu arada Instagram'a gelin. Ee, yeni gelecek bütün her şeyi ben yayınlıyorum arkadaşlar storylerden. Oradan bakarsınız. Tam nokta acemi yazarsanız çıkıyor. Videonun açıklama ve sabit yorumunda da var zaten adresim. Arkadaşlar Aşk Konçertosu M yedi yüz altmış iki geliştirilebilir silah. Bunun elli garanti şeyini de yayınlarız inşallah yine arkadaşlar. Onu da yazmışsınız. TikTok'ta falan da gördüm. Şimdi birinci taktiği söylüyorum. Kızıl Hayalet seti. Köpek balığı başlığı arkadaşlar. Köpek balığı başlığı. Ha, şuradaki. Kutlama süsleri Scarlet. Scar. Şöyle geçiyoruz. Bunları ben onunla açayım. Kaç tane var? kırk, tam dört tane taktiğimiz var. Ben bunları zaten şöyle yapayım. Onunla açayım arkadaşlar. Hem de o sırada bütün taktikler sizin için referans olsun. Ee, hangisini açmak isterseniz. Bu birinci taktik. dört tane gelecek zaten. Ona göre şey yaparsınız. Garanti ödülü de kesin bu şeyi veriyor. Ben bunu fark ettim. Bizim e, klanda da açmışlardı. Bunu garanti ödülle veriyor arkadaşlar. Nedense flash koymuşlar. Ee, öbüründe de herhalde Uzi falan mı verecek bilmiyorum. İkinci taktiğimiz Kızıl Hayalet başlığı. Köpek balığı seti M yedi arkadaşlar. Son seviye alıyoruz. Bu şekilde çeviriyoruz. Şunu da açalım bir onlu. Bakalım. Drop rate saatlerini yine vereceğim birazdan arkadaşlar. Videonun sonuna doğru. O drop rate saatlerinde siz de kesinlikle o saatlerde açın. Bu Uzi, bu da garanti ödül bu arada.
Bunları sonra alırız. Kızıl Hayalet seti. Bu üçüncü taktiğimiz. Şaklaban başlığı şuradaki. M yedi yüz yetmiş iki arkadaşlar. Bu şekilde çeviriyoruz. Bunu da bir açalım şu şekilde. Sonra bir tane daha taktiğimiz var. Bu son taktiğimiz arkadaşlar bu arada. O dördüncüyü de gösteririm hemen size. Burada da garanti ödül aldık. Kaskı verdi. İşte şu an herkes açıyor yani. Benim size tavsiyem, bunu her zaman her videomda söylüyorum. Bir, böyle bir hafta sonra açın. Zaten bu otuz günü var ya, ben mecbur açmak zorundayım. Çünkü açmasam niye açmadın diyeceksiniz. Son taktik Kızıl Hayalet başlığı. Şuradaki pardon. Sonra köpek balığı seti, hazine çantası, Uzi arkadaşlar. Bu şekilde çevireceğiz. Bu da son taktiğimizdi. Bunların açış saatlerini söyleyeyim. Sabah e, yedi dokuz, öğlen on üç, akşam on altı, on dokuz yirmi. Bir de arkadaşlar e, şeyde açabilirsiniz. İşte yirmi üç sıfır bir. En çok çıkan öge saati gece yarısı dört beş, sabah yedi dokuz arkadaşlar. Ona göre açın. Hani şu konçertoyu istiyorsanız gerçekten açacağınız saat dört beş arası veya yedi dokuz olacak. Bunlar sabah saatleri, sabaha karşı, gece yarısı ve sabaha karşı olan saatler. Bende M yedi var. Hani çıkarsa artılamam zaten. Bunu ben Messi sandığından almıştım bedavaya arkadaşlar. Bunu da zaten ölüm mesajını açtım. Ee, o şekilde açarsınız. Ama tavsiyem şu an gerçekten sandık açmayın. Hatta şuradan gösterebilirim. Hani daha önceden açanlar, heh, şurada klan primlerinden. Baksanıza arkadaşlar. Hep ben mesela bir kişi set almış, iyi almış ama bak saatine bakalım. Saat yani yine sabah saatlerinde almış mesela. Yani sabah, aa mesela bir tanesi şey almış. Set almış ama işte bunlar hep sabah saatleri. Yani sabah saatlerinde açacaksanız açın yine. Hmm, ama şeyde açmayın. Yani şu an oyuncuların çok olduğu vakitlerde açarsanız bir şey çıkmayacaktır. elli sandığı da, garanti elli sandığını da göstereceğim arkadaşlar. Yine on sandık biriktirir, kendim gösteririm. Ee, yani garantiden bu M yedi çıkartma olayını göstermiş olurum. Bakalım o şekilde çıkar. Ee, başka, bu arada arkadaşlar etkinlikler yaparken şurada bir hile dönüyor. Şu Nusa'da. Hemen onu söyleyeyim. Şu gizli mağara var ya, bunu açtıktan sonra buradaki e, hak var ya, şurada para kazanıyorsanız arkadaşlar gidin şuraya artılayın.
Şuraya artıladığınız takdirde şu refah puanınız aşırı derecede yükseliyor. Şuradaki kalıcı set var ya iki bine. Bunu almanız kolaylaşacak. Yani bunları artılamayın. Şurayı var ya, şu e, otel mi oluyor bu? Otel oluyor herhalde. Burada resort demiş. Otel. Bu oteli artılayın. Hatta şuradan e, diğer arkadaşlardan da ben gördüm. Neredeydi? Sıra. Onlar da bakın bin seviyeye ulaşmış olan var mesela bin puanı. Ona bakalım bir otelini kaç yapmış. Allah Allah, bunun oteli falan düşük nasıl olmuş ya? Anlamadım ama neyse. Ha dediğim gibi şu oteli artılarsanız o herhalde her şu şurayı yakalamış. Burası günlük sekiz saatte bir açılıyor ya. Durmadan burayı yakalamış herhalde. Ona göre yükseltmiş. Anlayamadım. Neyse, siz şunu yükseltin. Şu oteli yükselttiğiniz takdirde refah puanınız çok aşırı şekilde artacak. Ee, o şekilde de kazanç elde eder. Seti alırsınız. Diğeri de zaten şurada da set veriyor. Burada da görevleri yaparsanız kalıcı şuradan etkinlik dükkanından seti alacaksınız. bin iki yüz doksan diyor. Şurada arkadaşlarınızla olan görevler açıldı arkadaşlar. Gizemli görevler. Şunları da yaptığınızda şuradan da dört yüz elli puan alacaksınız. Zaten iki bine veriyor. Birkaç tane daha bir şeyler var. Onlara da bakarsınız. O şekilde açarsınız arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Instagram'a gelmeyi unutmayın. Açıklama ve sabit yorumda olacak adresim. Oradan gelin. Yenilikleri paylaşıyorum. Bugün yine bir şeyler atacağım. Ee, X-Suite ve gelecek olan etkinliklerle ilgili. Onlara da bakmış olursunuz. Ve çıkardığınız itemleri kaçıncı taktikle çıkardığınızı atın. Onları da yayınlayalım. Öteki arkadaşlarımız için referans olsun. Bol şans diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.